BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz MİA Teknoloji hisse senedinin analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz ayrıyeten arkadaşlar burada gördüğünüz üzere birçok temel analiz videosu bulunmaktadır arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız bunları en erken sizler izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, MİA Teknoloji Anonim Şirketi'ne bakacak, yani kısaca MİATK'e bakacak olursa arkadaşlar. Özet gelir tablosunda arkadaşlar bir yıllık değişimde bakacak olursak bir yıllık değişimde arkadaşlar satışlarda %121 artış olmuş. Brüt karda %131 artış olmuş. Esas faaliyet karına bakacak olursak esas faaliyet karında %114 bir kar olmuş. FAVÖK değerleri %111 bir artış olmuştur arkadaşlar. Net dönem karı ise %105 olarak bir artış göstermektedir. Bilançosunda bir çeyreklik durumuna bakacak olursak bir çeyreklik durumlarda arkadaşlar dönem varlıkları %154, duran varlıkları %116 artış göstermiş. Finansman borçları arkadaşlar %191 artış göstermiş. Net borç arkadaşlar burada gözükmemektedir. Öz kaynaklar ise arkadaşlar %40 olarak bir artış, büyük bir artış göstermektedir bir çeyreklik duruma göre arkadaşlar. Burada arkadaşlar 10 çeyreklik duruma bakacak olursak 10 çeyreklik durumlarda satışlar gördüğünüz üzere ortalama arkadaşlar her yıl kendini büyütüyor, her çeyreklikte kendini büyütüyor, her çeyreklikte satışlar yükseliyor arkadaşlar. Çeyreklik FAVÖK'lerde de öyle bir görünme gözükmektedir arkadaşlar. Net kâra baktığımız zaman ise arkadaşlar 2022'nin son bilançosunda arkadaşlar büyük bir yükseliş göstermektedir ve 2023'ün 3. bilançosunda da büyük bir yükseliş göstermektedir arkadaşlar. 3. çeyreğinde pardon arkadaşlar. Çarpanlara baktığımız zaman arkadaşlar FK oranı arkadaşlar 31.97'dir. FAVÖK değerleri 30.15'tir. Piyasa değeri ve defter değerine baktığımız zaman arkadaşlar 15.93'tür. PG arkadaşlar 0.21'dir. Net borcu FAVÖK değerlerine baktığımız zaman eksi 0.07'dir. Şirket detaylarına baktığımız zaman arkadaşlar fiili dolaşım oranı %51, fiili dolaşım oranı 51,82'dir. Hisse başına kar arkadaşlar 1.07'dir. Ödenmiş sermaye 494 milyondur. Piyasa değeri ise arkadaşlar 16 milyar 973 milyon TL'dir. Peki MİATK Teknoloji'nin arkadaşlar kendi sayfasına girdiğimiz zaman arkadaşlar 2021 yılında Kasım ayı itibariyle bist yani Borsa İstanbul halka arzı olmuştur arkadaşlar. 2006 yılında 3 bilgisayar mühendisi arkadaş tarafından Ankara'da kurulmuştur. MİA Teknoloji 100'den fazla personeliyle müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere benzersiz inovasyon ve Ar-Ge faaliyetlerini yürütmektedir.
MİA Teknoloji Ankara Merkez Ofislerinde yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Katar ve Fas'ta bulunan ofislerden müşteri tabanca yeniliklere teknoloji sunmaktadır arkadaşlar. Yatırım ilişkilerine baktığımız zaman ise arkadaşlar, neden MİA Teknoloji derseniz arkadaşlar, sektör tecrübesi, güçlü büyüme, Ar-Ge birikimi arkadaşlar, terzi modelleri, sistem entegratörlüğü arkadaşlar, güçlü iş ortakları, önemli referanslar, yenilikçi teknolojiler, Teknopark Kalkındırma Bölgesi üyeliği arkadaşlar. Bunlar bulunmaktadır. Neden MİA Teknoloji'ye baktığımız zaman arkadaşlar yatırımcı ilişkilerinden burayı bulabilirsiniz. Faaliyet alanlarına baktığımız zaman arkadaşlar kimliklendirme teknolojileri, güvenlik teknolojileri, sağlık bilişim teknolojileri, akıllı ulaşım teknolojileri, metaverse teknolojileri, siber güvenlik teknolojileri, elektromobilite ve sistem entegratörlüğü vardır arkadaşlar. İş ortaklarına baktığımız zaman arkadaşlar burada büyük şirketlere Aselsan gibi, Havelsan gibi, HP gibi, Sony gibi arkadaşlar büyük şirketleri görebilirsiniz. Dell gibi arkadaşlar, Bosch gibi böyle büyük bir şirketlerde iş ortakları vardır arkadaşlar. Tanımlanan önemli projelerde arkadaşlar burada göründüğü üzere birçok Türkiye'nin birçok büyük şirketleri, yani ÖSYM gibi, Milli Savunma Üniversiteleri, Milli Savunma Bakanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, burada birçok önemli şirketleri, önemli projeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Yatırımcı ilişkilerinden bunlara bakmanızı isterim yani yatırımcı ilişkilerinden bunları burada bulabilirsiniz, daha detaylı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Özet bilançosuna ve mali oranlarına bak geldiğimiz zaman ise arkadaşlar nakit ve nakit benzerleri, dönen varlıklar, duran varlıklar, toplam varlıklar işte arkadaşlar. Burada 2022'nin son çeyreği ve 2023'ün 3. çeyrekleri görünmektedir. Toplam varlıklar arkadaşlar 750 milyondan arkadaşlar 1 milyar 424 milyona kadar yükselmiştir. Öz kaynaklara baktığımız zaman ise arkadaşlar öz kaynaklarda 575 milyondan, yani 2022'nin son çeyreğinde 575 milyonken 2023'ün daha 3. çeyreğinde 1 milyar 65 milyona kadar yükselmiş arkadaşlar. Yani bir 9 aylık durumda kendisi iki katına hemen hemen olmuş arkadaşlar. Mali oranlara baktığımız zaman ise arkadaşlar kısa vadeli yükümlüler aktif toplamı, uzun vadeli yükümlüler aktif toplamı, öz kaynaklar aktif toplamı, toplam yükümlülükler, öz kaynaklar gibi şeyler vardı arkadaşlar. Burada da ise arkadaşlar bir 9 aylık duruma baktığımız zaman arkadaşlar 22.19'dan 19.74'e düşmüş kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülükler ise arkadaşlar 1,12'den 5.46'ya yükselmiş. Öz kaynaklar ise 76,69'dan 74,79'a yükselmiş arkadaş, düşmüş arkadaşlar. Toplam yükümlülükler ve öz kaynaklar baktığımız zaman ise arkadaşlar 30.39'dan 33.70'e yükseliş bir gösteriş göstermiş arkadaşlar.
Finansallara geldiğimiz zaman ise arkadaşlar buralarda bir yıllık değişim, yani 2022'nin 9. 3. çeyreği ve 2023'ün 3. çeyrekleri gözükmektedir arkadaşlar. Cirolarda %120 artış göstermiş. Brüt kârda %130 artış göstermiş arkadaşlar. Net kârda %105 kar göstermiş. Öz kaynaklarda ise arkadaşlar çok büyük bir yükselme ile %145 bir artış göstermektedir. Son olarak arkadaşlar insan kaynaklarına geldiğim zaman MİA Teknoloji'nin arkadaşlar Aralık ayı 2022, Eylül ayı 2023'ü göstermektedir. Çalışan sayısı 68'den 124'e yükselmiş. Kadın çalışan sayısı arkadaşlar 17'den 31'e, teknik çalışan sayısı artışı ise arkadaşlar 72'den 81'e yükselmiş. 2022 yılında %90,86 oranda maaş artışı, özel sağlık sigortası uygulaması. Birim yöneticisi dağıtımına baktığımız zaman ise arkadaşlar 14 departmanın 7'si kadınlar yönetiliyor. Kadınlar tarafından yönetiliyor yani. Bu da bizim için önemli şeylerden birileri arkadaşlar. MİA Teknoloji'nin şu anki fiyatı arkadaşlar 34.36'dır. Tabi %1 40-45 oranda bir düşüş yaşamış arkadaşlar. 58 TL'lerden 34 TL falan düşmüş arkadaşlar. 34 TL'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Yani %40, %45.45 bir düşüş yaşamış. Yeni iş ilişkilerinde geldiğimiz zaman arkadaşlar 399 milyon TL'lik bir yeni iş ilişkileri vardır arkadaşlar. Sermaye atım ve temettülere geldiğimiz zaman ise arkadaşlar temettü verimi yoktu. Yani temettü şirketi değildir MİA Teknoloji, bunu böyle bilin arkadaşlar. Sermaye yatırımında arkadaşlar 494 milyon TL'lik arkadaşlar bedelsiz oran verilmiştir. Bölünme olmuştur. Bedelsiz bir bölünme olmuştur. 2023 yılının Kasım ayında. 2021 yılının arkadaşlar Kasım ayında ise 38 milyonluk bir tahsilli bedelli tahsil oranı verilmiştir arkadaşlar. 33 olarak arkadaşlar. Ayrıyeten arkadaşlar piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman bunu komple yapalım. Güncel FK oranı arkadaşlar dediğim gibi 31.97'dir. Piyasa değeri ve defter değeri 15.93'tür. FAVÖK değeri ise 30.15'tir. Ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar son 3 yılın ortalamasına baktığımız zaman ortalama FK değeri 22.53'tür. Piyasa değeri ve defter değeri 10.02'dir. FAVÖK değeri ise arkadaşlar 20.79'dur. Yani FK oranı %51 artış göstermekte arkadaşlar. Aynı değer, aynı şeyde piyasa değeri ve defter değeri de %50 olarak bir ortalamanın üstünde. FAVÖK değeri de aynı şekilde arkadaşlar %50 olarak bir ortalamanın yükselişinde göstermektedir.
Rasyo analiz tablosuna geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada likidite oranlarını görmektedir. Cari oran arkadaşlar bir çeyreklik duruma göre %56 bir yükseliş göstermektedir ve bu da 2.91 yapıyor arkadaşlar. Likidite oranı %58 olarak bir yükseliş göstermektedir ve bu da 2.88 yapıyor. Nakit oranına baktığımız zaman ise arkadaşlar nakit oranı %132 olarak büyük bir yükseliş göstermektedir ve bu da 0.79 yapıyor bir çeyreklik duruma göre arkadaşlar. Kaldıraç oranlarında arkadaşlar finansal borçlar %41 olarak bir artış göstermektedir. Kaldıraç oranı ise arkadaşlar eksi %10 olarak bir düşüş yaşamaktadır. Yani MİA Teknoloji arkadaşlar hepimizin bildiği üzere çok büyük bir şirkettir ve çok büyük bir iş ilişkilendirilmesi vardır. Türkiye'nin en büyük şirketleriyle iş ortakları yapılmıştır arkadaşlar. Yani şu anki piyasa hedef fiyatı çok yükseklerde arkadaşlar. Şu anki fiyatı da kendisine göre düşüktür yani. Kendisinin yanında rakip şirketlere baktığımız zaman ise arkadaşlar kendisinin fiyatı bayağı aşağılarda kalıyor. İleride çok büyük şeyleri beklediğimiz şirketlerden biridir arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. MİA Teknoloji bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videonun başında dediğim gibi kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.